Benim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki bin yirmi beş yılında ilk yarısında, yani Ocak'tan Haziran'a kadar okuduğum tüm manga, webtoon, çizgi roman ve türevlerini sıralıyoruz. Hepsini tier ranking yapacağız. Hepsini teker teker konuşacağız. Toplamda kırk dört adet manga ve türevi var. Hepsinden bir dakikadan, hatta mümkünse yarım dakikadan daha kısa bir süre bahsederek geçmeye çalışacağım. Ancak videomuza geçmeden önce beni Instagram'dan ve diğer sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz çok sevinirim. Ama özellikle Instagram'dan rica edeceğim çünkü tüm duyuruları ilk olarak orada paylaşıyorum. İlk okuduklarımı, yeni çıkanları, imza günlerini, yeni haberleri. O yüzden oradan da bir takibinizi alırsam süper olur. Tüm platformlarda adım Adora Yağmur olarak geçiyor zaten. Bunun haricinde benim kitaplarımı temin etmek isterseniz de aşağıdaki linklerden Wisteria serisine ve Zirve Ötesi serisine ekstra indirim kodlarıyla beraber ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar puanlamamız şu şekilde. Bayıldım, keyifliydi. Okudum ama wow olmadım. Bana göre değildi. İnsanlar bunu nasıl okuyor? İmdat şeklinde. İnsanlar bunu nasıl okuyor? İmdat kısmına çok bir şeyin gireceğini zannetmiyorum. Çünkü ben kolay kolay bir şeylerden nefret etmem zaten. Bayıldım kısmına epey bir şey girebilir çünkü çok güzel şeyler okudum bu sene. Dediğim gibi totalde kırk dört adet eserimiz var. Bunları bence direkt olarak yerleştirmeye başlayabiliriz. İlk sırada Heartstopper var arkadaşlar. Türkçe'ye kalp çarpıntısı olarak çevrildi ama daha sonrasında hükümet sebebiyle devam edilemedi seriye. Yarım bir şekilde bırakıldı. Devamı da gelmeyecek muhtemelen. Ben Türkçe halini de okumuştum ama yıllar öncesinde okumuştum. Daha sonrasında bu sene İtalya'ya gittiğimde tüm seriyi ve novellasını aldım oradan. Onları almışken de okumaya çok heves ettim. Birincisini okudum ama devamını maalesef okuyamadım. Ve ben bu seriyi çok seviyorum. Hani bayıldıma koymam ama keyifli diye koyarım. Çünkü bana gerçekten çok keyif veren bir seri. Sonrasında True Beauty yani güzeldi ama aşırı derecede bayıla bayıla da okuduğumu söyleyemeyeceğim ya. Yani bence bana göre değildi. Bence bunu seven bir kitle vardır kesinlikle ve hitap ettiği bir kitle vardır. Yani gerçekten onlara göredir ama bana göre değildi. Bu yüzden True Beauty'yi bana göre değil diye koyacağım. Ardından Goblin Slayer var arkadaşlar. İnsanlar bunu nasıl okuyor imzası birazcık Goblin Slayer için koymuş olabilirim. Ama yani burada kastettiğim şey okuyanları yargılıyor olmak değil. Sadece ben çok fazla sevemediğim için ben birazcık ıı oldum okurken. Onu oraya yerleştireceğim ama okuyanları yargılamıyorum. Yetişkinseniz istediğinizi okursunuz yani. Kim neden yargılasın, kim kim ki yargılıyor falan filan. Sonrasında Noblesse'nin birinci cildini okudum. Noblesse'yi ilk başladığımda okumaya şey diye düşündüm. Bu tam olarak bana göre bir webtoon olacak ve ben buna bayılacağım diye düşündüm. O yüzden birazcık fazla beklentiyle başladım. O beklentimi karşılamadım. Muhtemelen seriye devam etsem daha fazla severim ama henüz etmedim de. O yüzden bunu wow olmadığıma koyacağım. Sonrasında Sihrin En Koyu Tonları serisini okudum. Tüm seriyi koymamış olmam lazım buraya. Evet. Ama tüm seriyi okudum. Yani kitapların yanından zaten geçiyoruz ama kitapların birebir uyarlaması değil bu. Farklı bir karakterin hikayesini anlatıyor. Wish Swap videosunda tüm bilgilere ulaşabilirsiniz. Orada detaylı bir şekilde anlatıyorum. Yani çizgi romanları güzel ama aşırı derecede güzel demezdim açıkçası. Wow olmadıma koyacağım. Sonrasında Solo Leveling bir var. Bunun birinci cildini okudum ve keyifliydi ya. Ben bunu keyifli diye koyarım direkt. Dışarıdaki Kız çok güzel bir hikaye arkadaşlar ya. Bayıldım mı ya koyar mıyım yoksa keyifli de mi durur emin değilim ama gerçekten çok güzeldi. Eğer Dışarıdaki Kız serisini okumadıysanız kesinlikle öneriyorum. Kesinlikle bir bakabilirsiniz. Ben sanırım keyifli diye koyacağım. Ama gerçekten bayağı iyi bir seri. Kesinlikle bakabilirsiniz. Sonrasında Köpek Olmak için Güzel Bir Gün. Bunun da çok fazla seveni var. Neden sevildiğini de çok iyi anlıyorum ve içerisindeki köpek çizimleri ultra şeker, ultra tatlı, müthişti. Ancak bayılmadım. Yani wow olmadıma koyacağım bunu çünkü köpek olmasa neredeyse sıkılırım diyebilirim. Köpek olduğu için sıkılmadım. Köpek çizimleri çok tatlıydı çünkü ama yine de wow olmadığıma koyarım bunu. Lookism kesinlikle bana göre değildi arkadaşlar. Ben bunu hiç sevemedim çünkü çizim şekli bana hiç hitap etmiyordu. Benim hoşuma gitmedi. Bakması da hoşuma gitmedi. Hikaye de hoşuma gitmedi. Yani genel olarak Lookism bana göre bir webtoon değildi. Ama yine sevenlerin neden sevdiğini anlayabiliyorum az çok. Ormandaki İblis arkadaşlar kesinlikle bayıldıma böyle şılak diye yapıştırabiliriz. Bu hikaye Grishaverse serisinde Leigh Bardugo'nun işte Gölge ve Kemik ya da Kargalar Meclisi vesaire o evreni var ya, o evrendeki Darkling karakterinin geçmişte yaşadığı birkaç olaya dayanıyor. Onun hikayesinin bir parçasını okuyoruz ve çok güzel çizimleri var, çok güzel bir hikayesi var, çok güzel diyalogları var. Mükemmel bir grafik romandı. Çok sevdim, öneririm. Sonrasında Ada diye bir tane serinin birinci cildini okumuştum. Fena değildi ama yani bana göre değil diye koysam daha doğru bir yerde durur. Sonrasında Solo Leveling'in ikinci cildi var. Bunu yine keyifli diye koyabilirim. Ardından Winx serisinin baya böyle yirmi tane çıkmış mıdır? yirmi tane çıkmıştır evet. Fasiküller şeklinde Winx çizgi romanları basıldı arkadaşlar ülkemizde. Onların o dönem çıkmış olan hepsini okudum. yirmi yirmi beş tane falan olması lazım yanılmıyorsam. Bunun videosu var kanalımda. Ekstra olarak ona gidip izleyebilirsiniz. Ve tabii ki de yirmi yirmi beş fasikülü birden koyamayacağım için sadece birincisinin fasikülünün kapağını koydum buraya. Ama bayıldıma elbette ki yerleştiriyoruz. Yani daha aşağı koyamam asla. Asıl böyle eski zamanlardan kalan orijinal Winx'in tadı olduğu için bambaşka bir tatlı gerçekten. Bayıldım da kalmalı kesinlikle. Sonrasında Lanetli Prenses Kulübü arkadaşlar. Mükemmel bir seri. Mükemmel gerçekten. Tam benim tarzım, tam benim tadım, benim için yazılmış gibi bir seri. Bunu bayıldıma yerleştiriyorum. Siz de kesinlikle alıp okuyabilirsiniz. Öneriyorum. Ardından Gerçeğin Peşinde var. Bunu bana göre değil diye koyabiliriz. Çok bayılarak okumadım. Konusu çok güzeldi ama genel olarak hikayenin ilerleyişi beni çok sarmadı. Orman Suyu'nun da konusu ve çizimleri aşırı güzeldi. Ama yine konu ilerleyişi ve karakterler bakımından çok benlik değildi. Frieren, Frieren diye mi okunuyordu? Bunun farklı bir okunuşu vardı ya. Ben sürekli Frieren diyorum ama daha sonrasında anime izlediğimde yanlış okuduğumu fark etmiştim. Frieren galiba ya. Neyse fark etmez. Frieren ya da Frieren ya da her ne diyorsak.
Ben bunu bayıldıma koyarım. Mükemmel bir hikaye, mükemmel karakterler, mükemmel bir anlatım. Kesinlikle alın okuyun demek istiyorum. Ardından Leviathan diye bir tane serimizin birinci cildini okudum. Çok güzeldi. Bilim kurgu mangası zaten. Çok keyifliydi okuması. Bunu keyifli diye koyarım ve öneririm aynı şekilde de. Sonra Freire'nin ikinci cildi var. Bunu da yine yukarı koyabiliriz. Hatta üçüncü cildi de almışım. <laughs> Onu da yukarı koyabiliriz. Niye hepsini almışım ki bunların? Sonrasında küçük bir aşk hikayesi var. Bu pek benlik değildi açıkçası. Ben böyle tek ciltlik ya da iki ciltlik küçük aşk hikayelerini içeren mangaları normalde çok seviyorum. İşte Seninle Bir İklim olsun, Senin Adın olsun, aklıma bu ikisi geldi ama elbette daha fazlası vardır. Bu tarz hikayeleri çok seviyorum. O yüzden bir küçük aşk hikayesini de gerçekten çok seveceğimi düşünmüştüm ama çok sıkıldım okurken. O yüzden kesinlikle bu bana göre değildi arkadaşlar. Periler Ülkesi'nden nefret ediyorum. Eğer, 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 eğer Periler Ülkesi'nden nefret ediyorum okumadıysanız okuyun. Çok eğlenceli. Kahkahalar atarak okuyacağınıza çok eminim. Dört ciltten oluşuyor. Dördüncü ciltte de bitiyor zaten. Çok uzun da değil. Periler Ülkesi'nden nefret ediyorum. Alın ve okuyun arkadaşlar. Burada Periler Ülkesi'nden nefret ediyorum iki, üç ve dört var. Birincisini zaten önceden okumuştum çünkü. Bunları bayıldıma yerleştiriyorum. Acımam, affetmem. Direkt oraya koyarım. Çünkü hak ediyorlar arkadaşlar. En yukarıda olmayı hak ediyorlar gerçekten. Oshinoko arkadaşlar. Okudum ama wow olmadım kısmındaydı benim için. Çünkü övülmüştü onu okuduğum dönemde. O övgüleri hatırlıyorum ve o övgüler sonucunda aslında beklediğim ve aradığım şeyi bulamadığımı hatırlıyorum. O yüzden Oshinoko'yu wow olmadığıma koyacağım. Sonrasında Efsane serisinin çizgi romanlarını okudum. Efsane, Deha, Şampiyon. üç tane grafik roman tarzında uyarlamaları var. Normalde bu bir kitap serisi Mary Lou'dan, Pegasus Yayınlarından çıkan. Onun çizgi romanları çok güzeldi bence. Ya da grafik roman artık ne diyorsak. Çok güzeldi. Kesinlikle öneririm ama eğer kitabı okuduysanız öneririm. Bağımsız olarak önermiyorum. Öncelikle kitabı okuyun, daha sonrasında çizgi romanları okuyun. Benim için çok keyifli, çok güzeldi. Ben bu seriyi zaten çok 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 seviyorum. Ama hani kendi bağımsız bir iş olarak çok iyi olmadığı için, öncesinde kitapları okuyan bir insan için iyi bir iş olduğu için keyifli diye koyacağım. Ancak yani kesinlikle boş bir zamanınızda hem kitaplara hem çizgi romanlara bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Sonrasında Komik Konuşmaktan Korkuyor. Bunun da hikayesi bence çok tatlı. Mangaları genel olarak çok tatlı. O yüzden direkt keyifli diye koyabilirim. Bu hayatımda aile reisi olacağım diye. Bunlar ilk çıktığında stickerlarla beraber gelmişlerdi ve stickerları çok tatlı arkadaşlar. Acayip tatlı. Hikayesi de ayrı tatlı. Çok seviyorum. Böyle on on demem. Bayıldım öldüm bittim de demem. Ama kesinlikle çok tatlı bir hikayesi olduğunu söyleyebilirim ve önerebilirim. Bence bir şans verebilirsiniz. Sonrasında Paper Girls diye bir tane seriyi okudum. Bu da yine çizgi roman maratonunda okumuş olmam lazım. Ya da ben galiba o maratonu hiç bitiremediğim için yedi günde yedi çizgi roman okumam gerekiyordu ama okumadım galiba. Öyle bir şey yayınlamamış olabilirim. Ama yayınlamış da olabilirim. Emin değilim bundan. Ancak Paper Girls bence çok tatlı bir seri. Güzel bir seri. Devamını merak ediyorum. Okumak istiyorum. Öneriyorum da ama devamı ne zaman çıkar bilmiyorum. Bunları keyifli diye koyabiliriz bence. Sonrasında Look Back diye bir tane mangamız var. One shot, tek seferlik seri olmayan bir manga. O da bana göre pek değildi ama bunun da çok fazla seveni var. Neden çok fazla seveni olduğunu da anlıyorum. Ay niye hıçkırık hıçkırıp duruyorum ben ya? Yeter, sus. Çok yedim. İki tabak makarna yedim o yüzden. Bu kadar yememeliydim arkadaşlar.
Sonrasında Kılıç ve Pislik diye bir tane mangamız var. Bu mangamız da maalesef bana göre değildi kısmına giriyor birazcık daha. Çok aşırı derecede severek okumadım açıkçası. Ardından Oyuncak Bebek Sevgilime başladım. Bu çok ünlü bir seri ve ben ilk mangasını gerçekten sevdim. Seveceğimi hiç düşünmüyordum çünkü konusu bana birazcık absürt gelmişti. Klişe, birazcık cheesy kalır ve benim hoşuma gitmez diye tahmin etmiştim. Ama gitti. Ve bunu çok sevdim. Ve bunu keyifli diye ekliyorum. Sonrasında Wotakoi var arkadaşlar. Wotakoi de bu sefer konusuna bakıp, işte çizimlerine bakıp abi evet ben bunu çok severim dedikten sonra okurken sıkıldığım bir seri oldu. Birincisini okumuştum zaten. Bu ikinci cildi. Ve ikinci cildinde birazcık sıkıldım sanırım. En azından şu anda öyle hatırlıyorum. Ve yani Wotakoi'yi okudum ama wow olmadığıma koyabilirim bence. Ardından Dışarıdaki Kızın bir sonraki cildini okumuşum. Keyifli diye yerleştiriyorum. Mimi'nin Dehşet Öyküleri Junji Ito'dan. Junji Ito'dan ne okusam genelde beğeniyorum. Bu da gayet güzeldi. Yani adamın elinden gerçekten kötü iş çıkmıyor. Orta iş çıkıyor. O kadar da iyi değil iş çıkıyor. Gerçekten iyi iş çıkıyor ama kötü diyebileceğim bir şey çıkmıyor. Çok güzeldi bu mangada. Bunu da önerebilirim bu arada. Yani Junji Ito'yu genel olarak önerebilirim. Ben severek takip ediyorum mangalarını. Ve bunu da nereye koyarız? Keyifli diye koyarım. Bayıldığıma koymam. Keyifli de durabilir. Ev Erkeğinin Yolu yine çok severek takip ettiğim bir manga serisi. Bence epey eğlenceli. İçerisindeki hikayeler böyle sitcom hikayesi gibi hissettiriyor. Kafa dağıtmak için güzel bir seçenek diye düşünüyorum ama wow olarak okumuyorum. Aslında benim bundan çok daha fazla çizgi roman okumuş olmam lazım. Burası birazcık az geldi bana. Araf'ta bu da çok güzeldi. Kimlik karmaşası yaşayan bir ana karakterimizi anlatıyordu. Bayıldıma koymam ama kesinlikle keyifli diye koyarım. Sonrasında Sorcelin, bu da yeni çıktı ve çok güzeldi bence. Böyle bir hafif Wednesday, hafif Harry Potter ama Sorcelin zaten. Sorcelin'i biliyorsunuzdur az çok. O, o enerji benim çok hoşuma gidiyor ve bunda o enerji vardı. Bu nedenle ben bunu da keyifli diye koymak istiyorum. Sonrasında üç cildimiz kalıyor. Vaat edilmiş yok yer on beş, on altı ve on yedi olması lazım. Zaten bu ay seri bitiyor ya da bilmiyorum, şu an Ekim'deyiz. Bu ay mı çıkıyordu ya? Kasım'da da olabilir. Ama yani sene bitmeden bu seriyi bitirmiş olacağız ve vaat edilmiş yok yeri hala okumadıysanız kesinlikle okumanızı öneriyorum. Ama konusuna bir şeyine bakmayın yani. Direkt olarak dalarak okuyun. Asıl o zaman etkileyici oluyor bence. Ve bunu da tabii ki de bayıldıma koyuyorum çünkü Vaat Edilmiş Yok Yer benim en sevdiğim manga serisi. Çok seviyorum. Ve bu şekilde tamamlanmış oluyor. Güzel oldu ama az okumuşum bence. Yani burayı birazcık daha arttırabilirdik diye düşünüyorum. Kesinlikle daha fazla şey okuyabilirdim bence. Okuyayım. Buradan çıkaracağımız sonuç daha fazla şey okumam gerektiği. Sizin böyle bu sene okuyup çok beğendiğiniz çizgi roman, manga, webtoon, grafik roman herhangi bir şey varsa eğer bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü önerilere açığım kesinlikle. Yani çok açığım hem de. Bu alanda aşırı yetkili değilim, aşırı bilgili değilim. Yeni çıkan şeylerin hepsini kontrol edemeyebiliyorum, yakalayamayabiliyorum vesaire. O yüzden önerilerinize kesinlikle açığım. Siz de lütfen benim önerilerime açık olun ve Ormandaki İblis, Winx, Lanetli Prensesler Kulübü, Frieren, Periler Ülkesi'nden Nefret Ediyorum, Vaat Edilmiş Yok Yer. Altı öneri çıktı buradan. Bu altı öneriye de bir bakın. Bence pişman olmazsınız diyorum ve videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım sevmişsinizdir. Bu tarz videoların daha fazla devamını isterseniz bu arada lütfen yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ya da istek videonuz varsa yine aynı şekilde ben her şeyi hazırlamaya hazırım. İstediğinizi isteyebilirsiniz.
Diyorum ve izninizle kapanışa geçiyorum. Öncelikle lütfen beni Instagram, TikTok ve diğer sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Her yerde ismim Adora Yağmur olarak geçiyor. Bunun haricinde kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Her cuma, cumartesi, pazar yeni bir videoyla sizlerleyim. Wisteria serisi ve Zirve serisini okumak isterseniz de aşağıdaki açıklama kutucuğundan tüm linklere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda tüm kitaplarda geçerli ekstra indirim kodları da orada mevcut. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum. Çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın. Çok yoruldum ya. Vallahi iki tabak makarna yemek bana hiç iyi gelmedi. Ne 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 ne. Bye. Bye bye. Bye.